Başkanım, Cumhurbaşkanı olduğunuzda ilk yıl e, acil yapılacak şeyler nelerdir? Böyle bir soru gelmiş.
İlk yıl adalet. Önce adaletin tesis etmesi lazım. Adalet olmadıktan sonra hiçbir şey olmaz arkadaşlar. İkinci olarak, tabii o da adaletle bağlantılı, kamu kurumlarının düzenlenmesi, kamu kurum ve kuruluşlarına olması gerektiği hale kavuşturulması. İnşallah bunu yapacağız. Çünkü değerli arkadaşlar, bir toplum kendini düzeltmedikçe Allah o toplumu düzeltmez. Bu sebepten dolayı önce toplumun düzelmesi yöneticilerle olur. Yönetici düzelirse halk düzelir. Bunun için kamu kendisi düzelmedikçe halk düzelmez, düzelemez. Neden? Çünkü insanlar bakar, kamuda bir yanlış görürse der ki ya devletin görevli memuru da, devletin yetkilisi de bunu yapıyor. Kendisinde bunu yapma hakkını görür. Ama devletin kurumları yapılması gerekeni yaparsa, memurlar görevlerini hakkıyla yerine getirirse bu sefer halk bakar.